Uzunca süredir portföy şirketleri çok tartışılıyordu ve konuşuyordu, konuşuluyordu. Sermaye Piyasası Kurulu bu fon şirketleri hakkında, portföy şirketleri hakkında bir düzenlemeye gitti. Öz sermayeleri hakkında değişiklikler yaptı. Bunun amacı bu şirketlerin <clears throat> finansal yapılarını güçlendirmek, daha etkin bir hale getirmek amacıyla başlangıç sermayesini yedi milyon liradan otuz milyon liraya çıkardığı portföy şirketlerinin, faaliyeti sınırlı portföy yönetim şirketlerinin ise üç milyondan on beş milyona çıkardı. Yani burada da beş kat bir sermaye artırımı gerçekleştirdi. Borsaya giren <clears throat> fonlara baktığımız zaman, fonların borsaya hisse senedine sokmuş oldukları paraya baktığımız zaman en son üç nokta iki milyar lira borsaya para aktarmışlardı. Ve şu an için en büyük umut hisse geri alımlarında. Çünkü bir nokta dört trilyon olan <clears throat> hisse senedi piyasasında yirmi dört milyar liralık bir geri alım açıklanmıştı. Bu alımların hızlanması bekleniyor. Bir umut olarak görülüyor. En azından yatırımcıya e, yani hisseme sahip çıkıyorum, hissemi düşürmeyeceğim, e, sana destek oluyorum havasını vermesi açısından bu geri alımlar çok önemli bu şirketler için.